Bismillahirrahmanirrahim. onuncu işaret. İblisin en mühim bir desisesi kendini kendine tabi olanlara inkar ettirmektir. Şu zamanda hususan maddiyyunların felsefeleriyle zihni bulananlar bu bedihi meselede tereddüt gösterdikleri için şeytanın bu desiselerine karşı bir iki söz söyleyeceğiz şöyle ki. İblisin en mühim bir desisesi, bir tuzağı, bir oyunu neymiş? Kendini kendine tabi olanlara inkar ettirmektir. Ne demek? Şeytana tabi olmanın bir ölçüsü şeytanı inkar etmek. Yok öyle şey. Öyle şey olur mu? İşte şeytan diye bir şey var mı vesaire. Ne yapıyormuş? Kendine tabi olanlara kendini inkar ettiriyormuş. Yani şeytanı inkar eden bir noktada da ona tabi olduğuna bir alamet veriyor, bir emare veriyor bize. Şu zamanda hususan maddiyunların felsefeleriyle zihni bulananlar, maddeyi esas alıp, maddeyi esas almakla beraber akıllarını terbiye edenler, akıllarını o felsefeyle terbiye eden kişiler ne oluyormuş? Bununla zihnini bulandırıyorlarmış ve bu bedihi meselede tereddüt gösterdikleri için, yani böyle olur mu olmaz mı tereddüt gösterdikleri için şeytanın bu desisesine karşı bir iki söz söyleyeceğiz şöyle ki, İnsanlarda şeytan vazifesini gören cesetli ervah-ı habise bil müşahede bulunduğu gibi, cinniden cesetsiz ervah-ı habise dahi bulunduğu o kat'iyettedir. İnsanlarda şeytan vazifesini gören cesetli ervah-ı habise bil müşahede bulunduğu gibi. Bakın nasıl bulunuyormuş? Bil müşahede. Yani müşahede nedir? Vicdandaki bir birim var. Latife-i Rabbaniye. Onun vazifesi de müşahedetullah. Normalde. E ne oluyor peki bunu kullanmakla? Demek ki biz vicdandaki o Latife-i Rabbani, hani bazı insanlar kalp gözü falan der ya. Bunu ne yap- kullanmakla beraber demek ki o insanlarda şeytan vazifesi gören cesetli ervah habiseleri de ne yapabiliriz? Fark edebiliriz, görebiliriz yani. Peki orayla görmüyorsak başka türlü nasıl anlayabiliriz? Şey, e, fiiliyat noktasında şeytanın vazifesini görüyorsa, beni ifade etmeye çalışıyorsa, beni yoldan çıkarmaya çalışıyorsa, secde ettirmiyorsa, secde kendi etmediği gibi bana da ettirmiyorsa, ondan sonra beni Allah yolundan uzaklaştırıyorsa vesaire. E şimdi şeytanı böyle sekiz bacaklı, üç kafalı bir şey gibi hayal etmenin bir manası var mı? Zaten ne yapması gerekiyor? Sana kendini inkar edip içinden geçen her şeyi seninmiş gibi yapması gerekiyor. Neden? Diyorsun ki içimden geldi böyle yaptım. İçinden geldiyse içine nereden geldi? Değil mi? E şimdi nedir? O zaman devam edelim. Cinniden cesetsiz ervah habise dahi bulunduğu o katiyettedir. Yani o şeytanlığı ki şeytanlık sıfattır. Allah'a secde etmeme, emrine itaat etmeme, gösterdiği kıbleyi kabul etmeme, o kıbleye secde etme emrini kabul etmeme, Onun verdiği emri uygulamama, yapmama, bilakis ona muarazaya çıkma. Ne demek? Hazreti Adem'i yarattığı zaman Allah-u Teala ne demişti Hazreti Adem'e secde emri verildiğinde? Ee, şeytan Allah-u Teala'nın emrine mukabil ne dedi? Ben ondan hayırlıyım dedi. Yani Cenab-ı Hakk'ın emrine karşı konuşmak, fikrini beyan etmek yani, değil mi? Bu sıfatlara baktığımız zaman nedir? Bu şeytaniyet sıfattır. Bir şahıs değildir. Nasıl ki katil diye müşahhas biri yoktur yani. Mesela katil diye dünyada biri var mı? Yok. Nasıl oluyor? Bir adam katillik sıfatını elde edecek bir fiil yapıyorsa katil oluyor. Veya işte ne diyelim e, hırsız. Hırsız diye bizatihi bir şey var mıdır dünyada? Yoktur. Nasıldır? Hırsızlık yapan adam ne yapar? O fiili yapmakla beraber o hırsızlık sıfatını takınır. İşte şeytanlık da bir sıfattır. Şeytan da bir e, sıfatı temsil eder. Onu yapan insanlardansa buna insi şeytan denir. E, cinlerdense buna cinni şeytan gelir. Biri senin içine vıs fıs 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 verir böyle, şöyle yapma böyle yapma falan, Allah yolundan alıkoymaya çalışır. Öbürü alenen gelir karşına, seni Allah yolundan alıkoymaya çalışır. Eğer onlar maddi ceset giyseydiler bu şerir insanların aynı olacaktılar. Hem eğer bu insan suretindeki insi şeytanların cesedlerini çıkarabilseydiler o cinni iblisler olacaktılar. Hatta bu şiddetli münasebete binaendir ki bir mezhebi batıl hükmetmiş ki insan suretindeki gayet şerir ervah-ı habise öldükten sonra şeytan olur. Malumdur ki âlâ bir şey bozulsa edna bir şeyin bozulmasından daha ziyade bozuk olur. Mesela nasıl ki süt ve yoğurt bozulsalar yine yenilebilir. Yağ bozulsa yenilmez, bazen zehir gibi olur. Öyle de mahlukatın en mükerremi, belki en alası olan insan eğer bozulsa bozuk hayvandan daha ziyade bozuk olur. Müteafif maddelerin kokusuyla telezzüz eden haşerat gibi, o kokuşmuş maddelerin kokusuyla lezzetlenen haşeratlar gibi, o böcekler gibi ve ısırmakla zehirlendirmekten lezzet alan yılanlar gibi dalalet bataklığındaki şerler ve habis ahlaklar ile telezzüz ve iftihar eder ve zulmün zulümatındaki zararlardan ve cinayetlerden lezzet alırlar. Adeta şeytanın mahiyetine girerler. Evet, cinni şeytanın vücuduna kat'i bir delili insi şeytanın vücududur. İnsan anlam veremiyor değil mi? Nasıl böyle insanlara zarar vermekten lezzet alınabilir? Nasıl böyle insanları göz göre göre zehirlemekten lezzet alınabilir? İşte nedir? Şeytani bir hale girmek, o noktadaki hareketle ne yapmak? Bir nevi menhus lezzet almak meseleden yani. Bu da neyi gösteriyor? En ala olan insanın, en mükemmel yaratılan insanın bozulduğu halde şeytandan, şeytaniyette daha ileriye gidebilme meselesi var.
Çünkü insan cinlerden kabiliyetlidir, şeytandan daha da kabiliyetlidir. Yani çünkü seviye olarak nedir? Potansiyel olarak artı on bin olan e, bir yapı başına artı gelmekle artı on bir olur, on bin olur. Çok çok yükseğe çıkabilir. Fakat başına eksi gitmekle eksi on bin olur. Çok çok aşağıya inebilir. Ne gibi? İşte İslam'dan önce Ömer, İslam'dan sonra Ömer diyor değil mi? Herkesin kendinden korktuğu, çekindiği, ondan sonra çok zalim gözüken bir insan. Bir bakıyoruz ki İslam'dan sonra ne oluyor? Gayet adil, herkesin kendisine güvendiği, adaletle artık müsemma olmuş bir zat haline geliyor değil mi? Halid bin Velid ne yapıyor? İslam'dan önce bir sürü sahabeleri şehit olmasına vesile oluyor. Peki sonra Seyfullah namını alıyor. İşte insan da öyledir. Ben, sen, Ahmet, Mehmet bir potansiyelimiz var. Artı yüz bin, artı beş yüz bin, artı bin neyse. Ne kadar ala isen, ne kadar yapı olarak o, o terakkiye müsaitsen, diyelim ki artı on bin değerim var, karar veriyorsun. İman namına mı, küfür namına mı hareket edeceksin? Onu ne yapıyorsun? Karar veriyorsun. Salisen, kainattaki umur-u hayriyedeki kanunların mümessili, nazır hükmünde olan meleklerin vücudu ittifak-ı edyan ile sabit olduğu gibi. Yani o dinlerin o ittifakıyla meleklerin vücudu sabit olduğu gibi, umur-u şerriyenin mümessilleri, yani şer işlerin de bir temsilcileri ve mübaşirleri ve o umurdaki kavaninin, o kanunların medarları olan ervah-ı habise ve şeytaniye bulunması hikmet ve hakikat noktasında kat'idir. Belki umur-u şerriyede zişuur bir perdenin bulunması daha ziyade lazımdır. Çünkü yirmi ikinci sözün başında denildiği gibi herkes her şeyin hüsnü hakikisini göremediği için zahiri şerriyet ve noksaniyet cihetinde Halik-i Zülcelal'e karşı itiraz etmemek ve rahmetini ittiham etmemek ve hikmetini tenkit etmemek ve haksız şekva etmemek için zahiri bir vasıtayı perde ederek ta itiraz ve tenkit ve şekva perdeleri gidip Halık-ı Kerim ve Hakim-i Mutlak'a teveccüh etmesin. Değil mi? Herkes ne yapamıyor? Her şeydeki o hakikati, her şeydeki olan o güzelliği göremiyor. Daha önceki okuduğumuz o işaretlerde, on üçüncü lemadaki işaretlerin birinde şeytan ne dedi? Bakın şeytan bile netice itibariyle ne oldu? Hayra vesile oldu. Ha, kendi şer yaptı fakat netice itibariyle insanlardaki o mücahedenin, insanlardaki o istidadın, insanların o kalitesinin tabiri caizse ortaya çıkabilmesi için gereken mücadeleye, mücahedeye bir e, zemberek hükmünde, onu harekete geçirtiren bir e, zemberek hükmünde bir düşman gerektiğini okumuştuk. Onlar da şerli olan şeylerin vücudunun iktiza ettiğini gösterdi. Peki netice itibariyle ne oldu? Bakın şeytanın tasallutuyla beraber İnsan ne oluyor? İnsanda farklı farklı esmalar, celali esmalar, cemali esmalar ne yapıyor? Bütünlüklü gözükmek için yol alabiliyor. İnsanın terakkisi noktasında şeytan bile bir noktada ne oluyor? Hizmetkar olabiliyor. Ne demiştik? Basit bir şekilde. Şeytan sana bir şey yap dedi, yapma dedi. Şimdi bir şeyi yap yapma noktasında insanın bir şeyi yapıp yapamama iradesi, ortada bir helal olmasa, haram olmasa o iradesi nasıl gelişecek, insanın terakki edecek? İrade diye bir şeyin farkına varabilir miyiz? Hayatında haramların ve helallerin olmadığı, herhangi bir kırmızı çizgisinin olmadığı bir inançsız bir insan düşünelim. Bunda terakkiye medar ne vardır ki? Neresi inkişaf edecek bunun? Vicdanı mı inkişaf edecek? İradesi mi? Zihni mi? Latife-i Rabbanisi mi? E, ruhu mu? Hayır. Ne yapacak? Yeme, içme, uçkurluk, yatma. Yani başka hayatını bu dört üzerine inşa edecek ve buna göre bir hayat sürecek. Hani nerede insaniyeti inkişaf etmiş? Avrupa'da değil mi? En ufak bir şeyde ne var? Bireysellik var. Güya özgürlük var. Hani bakıldığı takdirde. Fakat o özgürlük nasıl bir özgürlük? Hayvani bir hürriyet. Ne olur? En ufak bir yemesine, içmesine vesaire. Yani kendi nefsine en ufak bir şey dokunduğu zaman fedakarlık hani olmaz. Tam tersi ne olacak? Tahripkarlık olacak. Neden? Benim yemeğim biterse ondan almalıyım. Ben öleceğime başkası ölsün. Yani hani insaniyete hiç sığmayan hayvani mevzular noktasındaki hürriyetler bizi aldatmasın. Haram ve helaller bizdeki iradenin, bizdeki vicdanın inkişafına ve terakkisine vesile oluyor. Aynı zamanda nefsimizi ne yapıyor? Muhafaza ediyor. Hırçınlıktan, tahribattan. Başka derslerde de yapmıştık ki insan ruhunun bu cesette yaşayabilmesi için ihdas edilen üç kuvve vardı. Kuvve-i şehviye, kuvve-i gadabiye ve kuvve-i akliye. Bunlara belli bir sınır konulmamıştı fıtraten. Şeriatta belli bir sınır gözükmekle beraber fıtri olarak koymamış. Bir insan intikam almak istediği birine, yani öldürmek istediği bir kişiyi normal şartlarda bir hareket ona yeterken o kuvve-i gadabiyenin o ifratı noktasında, o e, sınırlandırılmamış had noktasında normal şartlarda vefat ettirmek istediği bir insana e, bir küçük hareketle normalde bunu yapabilecekken türlü türlü çeşit çeşit çok e, uç noktalarda hareketler tatbik edebiliyor yani. E şimdi bak nedir? Hadsiz. Ne olmuş? İnsanı da ne yapıyor? Şeriat bu e, hislerini, bu kuvvelerini belli bir düzeyde orta mertebede kullanmasına ne yapıyor? Zemin oluyor. Öyle de Hazreti Azrail aleyhisselam kabz-ı ervaha perde edip ta merhametsiz tevehhül edilen o haletlerden gelen şekvalar Cenab-ı Hakk'a teveccüh etmesin. Değil mi? Esbab nedir? Perdedir. Sebepler perdedir. Perdelerin arkasında işleyen nedir? Cenab-ı Hak'tır. O yaptırıyor. Bir kudret var arkada.
Peki Azrail, bir insan vefat ettiği zaman Azrail canını aldı diyoruz değil mi? Bakın nazara kim verildi? Azrail. Ortada zahiren o vefat denilen, o kabz ervah, o vefat denilen mevzu çok merhametsiz gözüken bir mevzu. Bir insanın ölümü bir kişi aleminde nedir? Çok tahrip bir şey gibi gözükür. Çok sorunlu bir mevzu gibi gözükür. Bakın halbuki mevt neydi? Tebdili mekan, tahvili vücut, ıtlak ruh ve vazife ilahiyeden paydostu. Tebdili mekan, mekanı değişiyor, ahiret alemine geçiyor. Tah- tahvili vücut, artık vücudu değişiyor. Farklı vücut mertebelerine mazhariyet oluyor insanın. E şimdi tebdili mekan, tahvili vücut, ıtlak ruh. Yani artık ruh bu cesetten e, bir şekilde ne yapıyor? Özgürleşiyor. Itlak oluyor. Yani ne demek? Sınırlılıkları biraz daha kalkmaya başlıyor. Daha özgür bir hale geliyor. E, vazife-i ilahiyeden paydos oluyor. E, dünya neydi? Bir manevra meydanıydı. Dünya neydi? Bir mezraydı. Ahiretin mezrasıydı. Yani çalışılacak, dikilecek, ekilecek bir alandı. İnsan amellerini eke eke bu dünyada karşılıklarını almaya gidiyor. Bir işçinin paydostan gelen evine gitmesinden e, orayı terk etmesine biz ne kadar kötü, ne kadar fena diyebilir miyiz? Diyemeyiz. Ama ne oluyor? Zahiren fena gibi gözüken bir mesele Azrail perdesinde, daha biraz daha e, kalın perde olan sebepler perdesinde ne yapmış oluyor? Haksız çekmeler gidiyor. Niye? Kalpten gitti. Ondan sonra işte trafik kazasında vefat etti. Yok şu şöyle yaptı, bu böyle yaptı. Bakın insan mertebesine göre ne yapıyor? O perdelerde takılıyor yani. En takılmayan kimdir? En arkada işleyen Cenab-ı Hak'tır. İnna lillahi ve inna ileyhi raciun deyip alan verdi gibi mesela cümlelerle müsbet tesellileri kullanmak değil mi? Bu noktada önemlidir. Öyle de daha ziyade bir katiyette şerlerden ve fenalıklardan gelen itiraz ve tenkit Halik-i Zülcelal'e teveccüh etmemek için Hikmet-i Rabbaniye şeytanın vücudunu iktiza etmiştir. Burada da ince bir mevzu var. Bakın ne dedik? Şeytan, insan güya şerler var değil mi insanda? Yaptığı şerler vesaireler. Celali ve cemali esmaların tezahürü noktasında şerler de hayırlar da e, bir şekilde bir araya gelmeli yani. E şimdi şerlere bir perdede ne yapmış? Bu artık daha arkadan yani işin hakikatine bakıyor yani. Perde arkasına bakıyor tabiri caizse. E şimdi şeytan zemininde, şimdi şerler zemininde esas olan nedir? Esma-i İlahiye'nin insanda celali ve cemali noktada tezahürleridir. Perdeler buradadır. Perde arkası nerededir? İşin hakikatıdır. İşin hakikatine erenler artık şeytan, melek, şu bu noktasında ne yapıyorlar? Artık biraz daha farklı bakabiliyorlar mevzuya. Çünkü faili mutlak Allah'tır. Hayr-i mutlaktan hayır gelir.
Rabian, insan küçük bir alem olduğu gibi alem dahi büyük bir insandır. Bu küçük insan o büyük insanın bir fihristesi ve hülasasıdır. Bir özeti ve özüdür. İnsanda bulunan numunelerin büyük asılları insan ekberde biz zaruri olacaktır, bulunacaktır. Mesela nasıl ki insanda kuvve-i hafızanın vücudu alemde levh-i mahfuzun vücuduna kat'i delildir. Bendeki hafızanın bulunması, kendi hayatıma dair olan mevzuların içinde bulunması, kainattaki büyük insanda da bir nevi onun hafızası hükmünde olan levh-i mahfuzun vücuduna kat'i delildir. Bende ne varsa kainatta da karşılığı o var. Neden? Çünkü ben bir küçük alemim, alem dahi büyük bir insanmış bakın. Öyle de insanda kalbin bir köşesinde lümme-i şeytaniye denilen bir aleti vesvese ve kuvve-i vahimenin telkinatıyla konuşan bir şeytani lisan ve ifsat edilen kuvve-i vahime küçük bir şeytan hükmüne geçtiğini ve sahiplerini ihtiyarına zıt ve arzusuna muhalif hareket ettiklerini hissen ve hadsen herkes nefsinde görmesi alemde büyük şeytanların vücuduna kat'i bir delildir. E şimdi benim içimde tabiri caizse benim şeytanım. Çünkü herkesin şeytanı kendi seviyesine göredir. Bir de o büyük bildiğimiz o malum şeytan var. Şimdi kendi aleminde şunu yap, bunu yapma, şunu et, bunu etme, bak şöyle yap, böyle yap diye beni kötüye, olumsuza sevk eden bir ses benim içimde yok mudur? E vardır. E ben küçük küçük kainatsam, değil mi? İnsan küçük kainatsa, e, alem de büyük insansa, e peki o zaman ne olacak? Bende olan bir şeyin numunesinin karşılığı yine o büyük olan insanda, alemde de ne yapacak? Olacaktır. Ve bu lümme-i şeytaniye ve şu kuvve-i vahime bir kulak ve bir dil olduklarından ona üfleyen ve bunu konuşturan harici bir şahs-ı şerirenin vücudunu ihsas ederler. Lillahi Teala'l Fatiha.